Kişileri daha yakından tanımanız için böyle bir pano oluşturduk. Tuğba'nın annesi Gül, e, Gül Hanım yine burada. Kardeşi Yunus burada. Şimdi aradığımız Tuğba beş senedir, hatta dün ortaya çıkıyor ki aslında altı senedir neredeyse kayıp. Fırat, Özgün ailesinin oğlu. Tuğba ve Fırat iki bin on bir yılının Aralık ayında dini nikahla bir beraberliğe başlıyorlar. O dönemde Tuğba yirmi üç yaşında, Fırat on yedi yaşında. Reşit değil. Daha sonra Tuğba Özgün ailesine işte gayri resmi gelin olarak geliyor. Tuğba'nın annesi Gül Hanım zaten stüdyoda günlerdir biliyorsunuz. Babası Yaşar Bey canlı yayına bağlanmıştı, çıkmıştı. Bugün gene çıkacak. Halbuki bugün Seval çıkacaktı. Son dakika vazgeçti. Kardeşi Yunus'u biliyorsunuz zaten hep stüdyoda. Muhittin Düldül abisi, işte karşı tarafın her şeyi Muhittin biliyor. Muhittin'in başının altından çıktı ne çıktıysa diye suçladıkları, bize de röportaj veren abi Muhittin. Geliyorum bu tarafa. Fırat, Özgün ailesinin küçük çocuklarından bir tanesi. Bu iki bin on bir yılı sonlarında gerçekleşen dini nikahtan sonra iki bin on ikinin Mart ayında Tuğba üç aylık hamileyken bu aile içerisinde birkaç tane amca var. Bu amcalardan biriyle husumetliler ve bir cinayet işleniyor. Fırat'ın abileri silahlı saldırıya uğruyor. Bir tane abisi orada ölüyor, bir tanesi yaralanıyor. Bunun üzerine Fırat yanında yine akrabalarından biriyle bu amca oğlunun Ankara'da olduğu haberini alıyor. Kendi dayısının, onun dayısının yanında saklandığı haberini alıp bir araçla o iki kişiyi tarayarak öldürüyorlar, çifte cinayet işliyorlar. Tuğba Düldül üç aylık hamileyken dini nikahla birlikte olduğu Fırat cezaevine giriyor ve cezaevinde aslında reşit oluyor. Fakat on yedi yaş olması onun kırk yıl ceza almasına engel bir durum oluşturmuyor. Belki ondan medet umdular ama bir yetişkin gibi yargılanıyor. Doğru mu Hasan Bey?
Evet, doğru.
Bir yetişkin gibi yargılanıyor ve kırk yıl ceza alıyor. elli sekiz yaşında cezaevinden çıkacak Fırat. Bu arada diğer cinayeti işlerken yanında olan abi de cezaevinde. Ve geliyoruz Fırat'ın anne ve babasına. Perihan Hanım, Durmuş Bey. Düldül ailesinin dünürleri. Çocukları Seval, zaman zaman bizimle canlı yayına bağlanan Seval, Özkan oğulları, Taner Seval'in oğlu, Filiz yine kardeş, Özkan, Seval ve Filiz kardeş, yani Tuğba'nın görümceleri. Aslı da cezaevinde olan diğer kardeşin karısı, o da Tuğba'nın eltisi oluyor. Aslı biliyorsunuz bir kez bize telefonla bağlandı ve dedi ki çocuğun ya telefonu elinden alındı ya telefonu kapatıldı. Hiçbir şekilde Aslı'yla irtibat kuramıyoruz. Bu arada Tuğba'nın Fırat'tan olan oğlu Aslı'nın yanında iddiaya göre ve Aslı, Özkan, onlar koronaya yakalandıkları için evlerinde karantinada olduklarını söylüyorlar. Biz raporlarını görmedik açıkçası. Eğer bu hastalığa yakalandılarsa şifa diliyoruz. Gelelim çok önemli bir ayrıntıya. Bu Düldül ailesinin Betül isimli bir kızları daha var. Betül, Seval'in eltisi oluyor. Nasıl eltisi oluyor? Diyeceksiniz ki amcaoğluyla evli Seval. O da bu amcaoğullarından biriyle evli. E hani bunlar husumetliydi diyeceksiniz. Şöyle, birden fazla amca var. İki ya da üç tane amca var. Bir tanesiyle ve onun çocuklarıyla husumetli bu aile. Bu cinayetler vesaireler de o amca çocukları arasında geçiyor. Diğer amcayla herhangi bir husumet yok. Onlardan, onun oğullarından biriyle Seval evli, biriyle de Gül Hanım'ın Betül isimli kızı evli. Eltiler. Ve dün Betül'ün bize telefonla bağlanması bu olayın gidişatında çok önemli değişikliklere sebep oldu. Betül telefonda, canlı yayında da baba Yaşar var. Tuğba'nın babası Yaşar var. Seval dün çok öfkelendi Betül'ün söylediklerine. Biraz da bu robot resmin sanki Tuğba'ya benzerlik taşıması sırasında o kadar öfkelendiğini hatırlıyorum. Yaşar Bey merhabalar. Murat merhaba.
Hayırlı günler. Hayırlı günler.
Teşekkür ederim. Yaşar Bey, size önce şunu soracağım. Günlerdir, haftalardır biz bu konuyu işliyoruz. Seval'le de defalarca konuştuk bu konuyu. İlk defa bu robot resim, hani o rahmetli cinayete kurban giden kadınla ilgili jandarmanın oluşturduğu robot resim yayınlandığında ve uzmanlarımız Tuğba'ya benzerlik taşıyor dediğinde ilk defa o gün Seval bize şöyle bir şey söyledi. Bundan üç ay önce dedi, bizi üç ay öncesine kadar arıyordu. Siz demişsiniz gidip motosikletle mi ne gitmişsiniz? Demişsiniz ki, e, bir dakika.
Üç aya demedim, üç ay demedim.
Üç ay öncesine kadar bizi arıyordu. Ben hattımı değiştirdim. Seval şu yeni numaramı ver. Sizi ararsa beni arasın dediğinizi iddia ediyor. Böyle bir şey oldu mu?
Seval'le Özkan kadimi yalan söylüyorlar. Özkan'ın cezaevine giriş çıkış kayıtları resmi kayıtlarda yazılı.
Özkan cezaevinden çıktı. iki bin on üç yılında çocuğuyla annesini teslim ettik. Anlattığımız gibi bizim anlattıklarımız hep doğru. Baştan sona Tuğba ve çocuğu hep onların yanında duruyordu. Gelinlerle çalışacak, belediyelerden yardım alacak, cezaevindeki oğlanlarıma bakacak. Bu bizim lan çocuk da bizim oğlumuzun çocuğu diyerekten hiç bizim yanımızda bırakmadılar. Çocuk on on bir aylık olduktan sonra hemen aldılar. Ha, Seval'le tarla işine gidiyordu. Kelebek Vadisi'nde çalıştığında da şahitler var. Çapa işine gidiyordu. Ha, hurda toplarken Seval'lik arabasında Savaş, Aslı, Betül'ü gördüğünü söyleyenler var. Yani şahitler var yani. Hep canlı yayına çıkıp bağlanıyorlar. Ama Özkan'la Seval hep yalan söylüyor. Hiç doğruyu konuşmuyorlar. Ben aradık sıra ya durmayacağım. Evde dört tane gelin var. Birbiriyle dövüşüyorlar. Dedikodu oluyor. Görüşemezsin. Görüşemezsin. Böyle erteliyordu yani. Geriye bırakıyordu.
Yani Seval'in sen üç ay önce gidip benim beni üç ay öncesine kadar bizi arıyordu. Şimdi arayamıyor çünkü hattımı değiştirdim demişsin. Bu doğru mu değil mi?
iki bin on altı başlangıcında hat değişti benim. iki bin on beşe kadar eski numaram vardı. iki bin on altı başlangıcında değişti yeni numara. Ha, hanımla iki bin on altı.
iki bin iki,
Alo.
iki bin on altı yılında hattın değişme, değiştikten sonra gittin mi Seval'e, bizi arıyordu. Yani sizi arıyor muydu iki bin on altı yılında hattın değişene kadar?
iki bin on beşe kadar aradı, görüştük eski numarayla. Hep Seval'in, hep kendi telefonu yoktu Tuğba'nın zaten. Seval'in telefonuyla görüşürlerdi. Seval aracılık yapardı yani. Alo Yaşar abi, kızın görüşecek.
Kızı görüşecektirdi, görüşürdük.
iki bin on beş ama iki bin on altı değil diyorsun.
iki bin on altı, iki bin on beş biterken bitti. Bitti. Bir daha da görüşemedik. En son Tuğba'yı aramaya başladık. Arabayla gittik, hanımı da götürdüm. Ha, üç, üç buçuk ay önce kızım şu numarayı Tuğba'ya ulaştır. Ha bize dedi ki hem ulaştırırım numarayı. Kızınız arkadaş belgesi çıkardı. Aslı'yla birlikte ev kiraladılar. Ereğli'de oturuyorlar. Bizi hala oyalıyor yani. Üç buçuk aya kadar oyalıyor. Ee, kayboldu, beraber arayalım demiyor. Ha, bir hafta biri gidiyor görüşe, bir hafta biri gidiyor görüşe. Orada oturuyorlar dedi. Biz Özkan'ı aradık. Durmuş çıktı. Alo alo dirke Özkan kaptı telefonu. Görüşemezsin dedi. Arabayla gelelim Özkan yerinizi bildirin gelemezsin. Ondan sonra evde dört tane gelin var. Dedikodu oluyor. Böyle sürekli oyalıyordu yani bizi. Biz de yanlarında diye ümit ediyorduk.
Yaşar Bey, şimdi iki bin on dört yılı Ekim ayında hastaneye yatmış Tuğba. Sen iki bin on beş yılı sonuna kadar Tuğba ile telefonda Seval'in telefonu aracılığıyla görüştüğünü söylüyorsun. Halbuki bize Seval...
Görüşüyorduk ara sıra.
Tamam. Halbuki Seval bize diyor ki hastaneden sonra bir daha ben onu görmedim çünkü ailesi aldı gitti. Şimdi burada bir yıllık bir yalan var ortada. Bir yıl boyunca Seval'in telefonundan siz görüşebiliyorduysanız eğer Tuğba'yla, demek ki hastaneden sonra bir yıl boyunca Seval'in yanındaydı, yakınındaydı.
Seval götürdü hastaneden sonra. Hastaneye yatırırken de Seval yanındaydı.
Bu konuşulan konular niye konuşuluyor ben anlamadım.
Se- Seval aracılık yaptı. Seval'in telefonuyla bize geldi haber. Hastaneye gelin işlem yapmıyorlar dedi. Biz doğru arabayla Beyhekim Hastanesi'ne gittik. Orada Özkan bize yine tehdit çağırdı. Bizim gelinimizin yanında ne işin var? Şehrin bir ucundan bir ucuna niye geldik sen? Bu gelini bir diye mi gelini diyecek? Böyle yani bizi alay dercesine kızdırdı yani.
Peki.
Tehdit dercesine laf söyledi.
Şimdi de devam ediyorum. Devam ediyorum Yaşar Bey. iki bin on beş yılı sonuna geldik ve sen ondan sonra diyorsun kesildi bu telefonlar. Aynı E aynı şekilde Betül de şu anda telefonda gerçi ama aynı şekilde Betül'ün söylediği de şu.
Telefonlar kesildi.
Hani hastaneden sonra Seval görmemişti ya iki bin on dörtten sonra. Bet-
Yalan söylüyor, yalan.
Betül de diyor ki iki bin on beş yılı Ağustos Eylül gibi Akıncılar Köyü'nde ben Seval'i, Seval, Seval'in kocası Savaş'ı ve elti Aslı'yı bir de Tuğba'yı ve çocuğunu orada hurda toplarken gördüm, karşılaştık ve konuştuk diyor. Ge-
Betül'ün söylediği doğru.
Geliyorum iki bin on yedi yılına. Bu tarihi unutmam mümkün değil diyor. Çünkü diyor ben o tarihte bebeğimi kaybettim. Yıl iki bin on yedi idi ve biz artık bir süredir haber alamıyordum kardeşimden. Aradım Seval'i, sordum Tuğba'dan ne haber dedim. Seval demiş ki Aslı'yla Tuğba Ereğli'de çalışıyorlar ve her hafta Aslı'nın da kocası cezaevinde, Tuğba'nın da kocası cezaevinde. Bir hafta Aslı gidiyor kocasının ziyaretine, bir hafta Tuğba gidiyor kocasının ziyaretine. Bu da iki bin on yedi yılında oluyor. Ve size ha, devam edin.
İşte biz telefon açtık sıra aynı sözlerle bizi de oyaladılar. Arkadaş belgesi çıkardılar. Aslı'yla ev kiraladılar. Eşler ziyaretine gidip geliyorlar, çalışıyorlar. Sırayla çocuğa bakıp sırayla işe gidiyorlar diye bizi sürekli oyaladılar yani.
Eğer ki biz Aslı'nın iki bin on yedi yılı ortalarına kadar bu ailenin yanında olduğunu varsayarsak, bir kere önce şunu söyleyeyim, niçin bizi Aslı'yla görüştürmüyorsunuz? Evet. Ne oldu da Aslı'nın telefonu kapandı birden? Aynen. Çünkü Aslı her şeyi biliyor. Ee, şimdi iki bin on yedi e, ortalarına kadar ya da başına kadar, neyse e, üçte birinde diyelim, Aslı e, Tuğba halen bu ailenin yanındaysa iki bin on dokuz yılı Nisan ayında Konya'nın Kadınhanı ilçesinde bir mesire alanında dağlık ve biraz sapa bir bölgede bir kadın cesedi bulunuyor. Yani iki yaz kış geçmiş üzerinden iki bin on yedide bu cinayetin işlendiğini varsayarsak bulunma tarihi olarak iki bin on dokuz Nisan olduğu için şimdi şüphelerimize bir yenisi daha ekleniyor. Bu arada Betül yine telefonda, abi Muhittin telefonda, Seval bugün canlı yayına çıkacaktı. Dünkü gelişmelerden sonra mı başka bir işi mi var tam olarak bilmiyorum ama son dakika canlı yayına çıkmaktan vazgeçti. Betül merhaba.
Merhaba.
<clears throat> Betül, senin eltin oluyor sonuçta Seval.
Evet.
Dün sen bağlandın, gerçekten bu dosyanın gidişatını değiştirecek. Belki de dosyanın e, kayıp şubeden alınıp başka bir, yani cinayet büroya geçmesini sağlayacak nitelikte şeyler söyledin. Dolayısıyla dün akşam bu eltin seni hiç aradı mı?
Hayır, kesinlikle arayan olmadı.
Senin Seval'le aranda bir sürtüşme var mı? Küs müsünüz?
Hayır, küs değiliz. Görüşmüyoruz sadece. Gidip gelmiyoruz birbirimize. Ben Kayseri'deyim, onlar Konya'da.
Çok uzak değil. Ne kadar zamandır görüşmüyorsunuz?
Vallahi ben nasıl diyeyim size, en son iki bin on yedide yüzlerini gördüm ben bunların.
Nerede gördün? Konya'da mı, Kayseri'de mi?
Konya'da gördüm.
Kim kimlerdi?
Eşiyle Seval'di. Yüz yüze dün de söylemiştim size. Tuğba'yı sordum kendilerine.
Evet.
Kendilerine Tuğba'yı sorduğumda dün ifade ettiğim gibi şeyde dediler, Ereğli'de iki, iki elti çalışıyorlar dediler.
Bu e, Seval'in yaşadığı, yani Seval'in yaşadığı ev normalde Aslı ile beraber kalıyormuş ya Tuğba. Mesela birbirlerine çok mu sapa yerler bunlar?
Evet.
Çok mu uzak yerler?
Ee, Seval Konya Alakova'da annemgilin evinin yanında Çomaklı'da, ha Aslı'yla Tuğba Ereğli'delermiş. Bana öyle söyledi kendisi.
Ama evleri orada değildi. Çalışmaya gittiler dedi.
Evet, çalışmaya gittiler dedi. Orada ev mi almış artık, kiralık ev mi tutmuş onu bilemeyeceğim hanımefendi.
Deseydi ki Aslı'nın yanında, ha, orada çoluk çocuk oturuyorlar deseydi, sen kalkıp Aslı'nın evine gidip kardeşini görmek ister miydin?
Görmek isterdim. Şunu da belirtmek istiyorum Serap Hanım. Tamam, benim bir kardeşimin kötülüğünü gördüyseniz, annemi babamı arayamadıysanız, bana deseydiniz ki ne, ben senin eltinim, sen kaç gündür orada Seval diyorsun ki ne eltimsin, eltim var, niye eltime danışmadın, niye kızından sormadın diye. Sen bana söyleseydin kardeşimin başına ne geldiğini.
Doğru. Doğru deseydi benim çocuğum bana telefonla veyahut gelirdi, anne böyle böyle olmuş, bunun çaresine bakın deseydi, bize bir bilgi verseydi ben dünyayı yıkardım. Dağları taşları deler yine ben imkanını
Ben o zaman, ben o
Dur dur, bağırma bağırma.
bulurdum abla.
zaman hanımefendi şunu da söylemek istiyorum.
Söyle Betül.
Sen bana eğer Seval bu durumu açıklasaydın iki bin on yedide veyahut da ablamın gittiğinde bana bu durumu açıklasaydın, ben senin eltinim. Ben anneme veyahut da babama telefon açardım. Durumu izah ederdim. Orada diyorlar ki ne, ablam sürekli evden kaçıyormuş. Ablam sürekli evden kaçan bir insan değil.
Buyurun.
Ben bunu biliyorum. Ha, eğer kaçıyorsa da ben ne yaparım arkadaş? Kızın kolundan tutarım. Annesinin babasının yanına götürürüm. Ben bundan baş edemiyorum. Buyurun siz baş edin. Eşi cezaevinde derim, annesine babasına teslim ederim. Bu insanlığa yakışır mı yakışmaz mı?
Yakışır.
Yani yakışanı bu.
Yakışır.
Betül, şunun için soruyorum. Sana deseydi ki Aslı'yla çocuklarla evde oturuyorlar. Senin Seval'in evinden kalkıp kardeşini görmek için gitmeye çalışsaydın, çok mu uzak bir mesafeydi Aslı'nın yaşadığı yer?
Evet. Aslı Ereğli'de yaşıyordu. Ha, bana deseydi ki git kardeşini gör, kardeşin orada, ben eşimden ricacı olurdum. Eşimle arabam var altımda. Atardım yüz yüz elli milyonluk mazotunu, gider gelirdim.
Ama söylemiş, söylemiş.
Ama bana
Yani Ereğli'de çalışıyorlar demiş.
net bir cevap vermedi bana. Beni oyalarcasına konuştu.
Ev mi tutmuşlar, ne yapmışlar belli değil dedin ya. Net bir şey söylemedi mi? Söylemiş, demiş ki Ereğli'de Aslı'yla beraber çalışıyorlar. Ne tarla, bağ, bahçede herhalde çalışıyorlar.
Gayrı aklına ne gelirse her tarafa gidiyorlar işte.
Evet.
Peki sen niye ben kardeşimle iletişim kuramıyorum? Niye telefonlaşamıyorum? Yanında Aslı varsa Aslı'nın telefonu var. Biz bunu biliyoruz.
Ben hatta orada şunu da söyledim Serap Hanım.
Hı.
Ben dedim iki tane cahil gelin bunlar dedim. Başlarında kimse yok dedim. Cahil gelinleri dedim. Ne de olsa kadınız. Cahil gelinleri tek başına niye orada bıraktınız dedim. Eşleri orada cezaevinde Ereğli'de yatıyorlar dedi. Bir hafta biri gidiyor, bir hafta biri gidiyor görüşe dedi.
Ya çok açık noktalar var. Neden biliyor musunuz? Kimse olayların üzerine gitmemiş. Kimse ya Ereğli'de dedinse ne bileyim kalkıp gitmek mi gerekirdi? Gidilirdi. Yalnız şu e, Betül, şu tarihlerle ilgili söylediklerin o kadar önemli ki gerçekten bu dosyanın gidişatını değiştirecek nitelikte. Şu tarihleri çok iyi hatırlaman lazım. Biz yaptığımız araştırmalarda iki bin on dört yılının Ekim ayında e, Kurban Bayramı sonrası hastaneye yatırıldığını Tuğba'nın ve orada beş gün tedavi gördüğünü biliyoruz. Belgeler elimizde. Fakat iki bin on beş yılı Ağustos-Eylül ayları arasında bu tarih çok doğru olmak zorunda. Seval, kocası ve Aslı'yı ve Tuğba ile oğlunu Akıncılar Köyü'nde gördüğün tarih tam olarak iki bin on beş mi? Kardeşim bu çok önemli.
Tam olarak iki bin on beş. Nasıl ben bu tarihten eminim? Benim iki bin on beş onuncu ayın on dokuz doğumlu kızım var.
Hı.
Ben ablamı gördükten bir, bir buçuk ay sonra doğum yaptım.
Hı hı.
Ha bu tarihten ben adım gibi eminim.
iki bin on beş yılı.
Evet.
Dolayısıyla burada Seval'in iki bin on dört yılında hastane çıkışı, biz Aslı'yı, e, özür dilerim Tuğba'yı ailesine teslim ettik ve bir daha görmedik tezi tamamen çürüyor. Çünkü arada neredeyse bir yıl var. Bu bir yıl boyunca ailenin yanında olmadığına göre ve sadece telefonla irtibat kurabildiklerine göre bu e, Seval'in söylediği şey tamamen çürüyor.